Başlatıyorum videoyu. Başlat.
Uy, bu da çok fazla sesi oldu.
Evet beyler, bugün sizlerle United T R olarak oyun oynuyoruz. Bu kadar.
Mükemmel giriş.
Evet. Şimdi oyunu ben kazanacağım.
Aha.
Oyun.
Oho, oho, oho.
Risk kanka risk.
Uş.
A few
Benim oyunum.
Bak şimdi bak.
moments later.
Gayret alacaksın hadi.
Hayır ya. Hayır. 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 Hayır.
Alamadın.
Onur bırak artık. Öldür gitsin.
Sana elli dokuza saldıracağım.
Saldır.
Saldırıyorum.
Lan vur. <laughs>
Kıyamıyorum. <laughs> Kesinlikle seni Konoha sanıyorum ben. Pardon.
Tamam tamam, sen konuya sanmaya devam et.
Bekle ben şuradan gideyim ben Konoha'ya doğru. Bekle ben şuradan Konoha'ya doğru gidiyorum bir saniye.
Aha, sen konuya sanmaya devam et yavrum.
Bak Konoha'yı alamadım ya. Püh. Konoha'ya gittim o kadar. Alamadım.
Tüh, aa.
Yazık. Aa, şurada Konoha vardır.
Yazık oldu.
Konoha'yı alayım.
Aa. Yok saldırmam tabii ki de ben.
Onur o kırmızı benim.
Aa sen miydin kırmızı?
Onur sen bilerek yapıyorsun şerefsiz.
Ya kes.
<laughs> Hayır.
Ya bana da böyle yaptı. Ben ona yönlendirdim. Baktım kendi takımım düştü ya.
Bak turuncu Konoha. Aldım bunu bak. Bunu da alacağım.
Ya şuna bak ya.
Bu ne ya? Bu kim ya?
<laughs>
Onur.
Efendim.
İttifak bozuldu, haberin olsun.
Yok lan ne bozulması.
Bozdum ben ittifak, haberin olsun.
İttifak bozuldu. Maalesef ittifakı bozdum ben.
Oo, Konoha'yı aldım.
Ha benim orada altı vardı değil mi? Ben solu alıyorum.
Lan yok, ittifakı bozulmasın, ne bozulması?
Kanka sen artık ama yeter ha.
Tamam yeniden gönderdim. Ya bak bozuyorum lan.
Ya ne bozulması ya? Siz de
Ya ne alakası
Ya
hemen küsüp ağlayacaksınız,
var ya?
git konuya saldır.
oynanmaz ki böyle.
Bana niye bırakıyor şey?
Her şeyi küsüp alacaksınız, olmaz ki böyle.
Bak yine bana gel.
Beyler Onur büyüdü ha. Şş, bir dakika.
Harbi. <laughs>
Ne güzel Konoha'yı öldürdün sen öyle ya. Onur süren bitiyor.
Evet ya, Konoha diye birisi yok artık.
Tamam bekle bekle.
Megan Leon.
Konoha.
Evet arkadaşlar, bugün mala yana yatıp hepsini aldık.
Bak e, senin sağdaki biri görüyorsun değil mi? En sağda bir, bir tane birim var. Ben oradan üçü çekeceğim, haberin olsun.
Ya niye yeşile saldırıyorsun?
Ben, or
Ama Konoha.
O artık yok.
ben oradaki üçü çekeceğim, haberin olsun.
Ya vurmayın şu yeşillere ya.
Orayı istiyorsan alabilirsin.
Sen canlı yayında mı?
Aa çağrı yaptı.
Aynen videodayım.
Ha.
Diyor mu canlı yayında?
Tamam.
Video video.
Video. Video video.
Video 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 video.
Ha video. Ben de YouTube'a giriyorum ya.
Konoha bitti bitti. Daha saldırma kimse.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir video gerçekten.
Saldıracak hani şeyin yok.
Onur takipçileriyle çok ilgileniyor.
Konoha dur dur dur. Bir şey yapma dur. Şu üçü çeksene Konoha, üçü çek. Buraya bekle ki üçü çek.
yüz, yüz aboneyi de artık.
Orayı alacağım da ha.
E ben bittim ki zaten, ben genelde en sonuncuyum.
Kart toplamam lazım ya.
Ben
Bak yapma, yapma.
Aa, map değişiyor.
Kanka ama sen başlattın.
<laughs> Yapma.
Ama sen başlattın. Mavi şu dördünü çekeceğim mi?
<laughs> Tamam, ee, Kaan, çok güzel bir takım olalım. Bir daha yapmayalım. Birbirimizi öldürmeyelim.
Kanka sana hiç güvenemiyorum ya.
Kanka bak bir daha yapmayacağım. Mavilere saldır.
Zaten güvenmeyin.
Kaan bak mavilere saldır, bir daha yapmayacağım. Yine yalan. <laughs>
Ya bak hala bana saldırıyorlar ya.
Turuncuya vur.
Ben kalmadım kalmadım.
Aa yapma be.
Benim paramparça ettiniz. Ben kalmadım.
Oh geçir turuncuya, geçir geçir.
Konuyu alacağım dedim, oraya haberin olsun.
Ben geri döneceğim arkadaşlar, bekleyin.
Şimdi takviye.
Ben geri döneceğim. Gel gel. Rapor et Onur'a.
Nereden nereye? iki ile beşi mi eriyeceksin?
Ay istek gönderdi.
Aa altı verdi lan.
Kaçım ben, on dokuz mu oldum?
Adam adam gibi oyna.
on dokuz mu?
Adam gibi oynayın.
Onu sola alacağım, haberin olsun.
Ben Onur'u rapor ettim.
En sola alacağım.
Lan niye diyorsun rapor? Geri zekalı.
Şaka şaka. <laughs> Şaka.
Şuraya ben bir...
Ama istersen ederim. Onur'un profil fotoğrafı çok değişik lan.
Onur!
Efendim, efendim.
Onur! Kanka orayı alacağım dedim ama.
Aa oraya mı alacağım dedin?
Neyse en son takviye ile çekersin onu.
Oğlum orası sol mu? Yo sol, aynen orası sol lan.
Kanka takviye ile çekersin, sıkıntı yok.
Siz gerçekten Onur'a inanıyorsunuz ya, helal olsun.
Kes.
Onur, takviye ile en son çek tamam orayı.
<laughs> Çık orası.
Bir de kes diyor.
Tamam.
Tamam.
Onur. Takviye ile al en son orayı.
Ben şeye saldırırım, maviye saldırmak için vermiştim bunu.
Gerçekten inanıyor.
Sen orayı alma, boşver.
Ha o zaman sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok.
Oradan biz turunculara gidelim. Dümdüz.
Bekleyin bekleyin, bitireceğim sizi.
Kanka ben orayı almam lazım, puan ver alamıyorum.
Bekleyin bitireceğim sizi arkadaşlar, geri dönüşüm olacak.
Geri dönüşüm diyor bir de ya.
Ya sen geri dönsen kaç yazar ya?
Bir de konuşuyor.
İki puanınla bizi mi öldüreceksin?
Belki on iki. Evet. Kardeş altı puan, belki yirmi iki puan olur.
Şu üçlüyü nereye versem bir saniye.
Onur. Bir an şey dedim ha.
Kırmızıya ver.
Maviye vereyim de oradan dönerken şey yaparım.
Aynen oradan alırsın.
Şeye saldırırım oradan aynen.
Ya of, bana gelsin sıra artık, bu ne ya?
Tamam eledik Kaan, biz kazandık tamam ya.
Kanka Nugget'la oynayanda da öyle diyordun ama.
<laughs> O başkaydı.
Rapor et. Bayatom.
Lan.
Lan bu bir, bana saldıracak bu.
İş bu da iş. Adam gibi oynayın. Raporu onayla.
Pü. Bana saldır. Abi bir puanı kaldı. Tamam oradan turuncudan kırmızı.
Kone.
Evet hangi tarafına puanını vereceksin?
Kanka sen de. Onur hadi.
Sıra bende mi?
Evet konuşlandır, puanım var.
Aa hiç haberim yok ama.
Bir de diyor ki hangi puanı vereceksin hadi. <laughs>
Seni bekliyorum ben de öyle.
Ben de seni bekliyorum. Bitse de artık ben de oynasam. Orospu. Orospu. Onur.
Aa, ne oldu efendim?
Süre bitti kanka.
Kırmızı kart birleşerek on kart edildi. <laughs> Ne bok yiyeceksin on kartınla. Tüm dünya benim.
on kart neler neler yapar bir bilsen.
Lan ne yapıyorsun sen? O taraf benim değil miydi?
Alıyorum kanka. Burayı bozmam lazım ki sana daha az bir birim gelsin.
Oğlum yapma ya. <laughs> Of.
Aha. Hadi lan.
Aa bak on yediye saldırdım bak. Aferin sana.
Aha.
Aa, on beş yaptın, aferin.
Hadi lan. Oy. Bir daha. Yes. Son bir kere. Yes be.
Oğlum şuna bak.
<laughs> Bir daha.
Oha böyle bir şey mi var?
Evet. Hayır evet. Hayır evet evet hayır. Evet ay aynen avradını.
Allah küçük orospu.
Sekize düşürdüm ya. <laughs>
Demek bunu sekize düşürsün ha. Al.
Ananı ama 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 kriminal.
<laughs> Al şimdi düşür bakayım.
Ay bir de takviye diyor ya. Onur yeter yeter artık daha yeter da.
Bunu <laughs> sence çevirebilir misin oyunu?
İzleyenler de sıkıldı yeter da. Evet. Çevireceğim.
Hadi yirmi yediyi çevir bakayım.
Çevirdim gibi. Ay çevirememişim. beş.
Bak çevirdim.
Onur. Bence yeter.
Efendim.
Bence yeter.
Yetmez.
Yeter, öldür artık.
<laughs> Kıyamıyorum sana belki.
Lan öldür öldür.
Kıyamıyorum sana.
<laughs>
Sana kıyamıyorum.
Kanka izleyenlerin canı sıkıldı, öldür artık.
<laughs> Tamam öldüreceğim.
Allah!
Sonra. Hadi. <laughs>
Yeter. Bir de veriyorum ya ben de alacakmış gibi.
otuz sekizi mi alacaksın? elliyi alsaydın. <laughs> Bir de saldırıyor ya.
Hadi. Aa, aa.
Ha gayret alacaksın hadi.
Hayır ya. Hayır. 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 Hayır.
Alamadın.
Onur bırak artık. Öldür gitsin.
Sana elli dokuza saldıracağım.
Saldır.
Saldırıyorum.
Lan vur. <laughs> Ama sen.
Kıyamıyorum. <laughs> Şey yapacağım sana. Birli saldıracağım.
<laughs>
Aa.
Onur hadi Onur.
Tamam lan baskın yapıyorum. Üçlü saldırın bir de.
kırk saat sonra. Lan saldır saldır.
Oha üçlü saldırdım aldın lan.
Oğlum bu Türk askeri kanı lan, ne sandın? Türk olanlar aşağıya yorum ve like atsın lan.
Allah.
Aa!
<laughs> Evet, kazandım.
Onur Ab kazandı diyor ya bir de.
Evet, zafer Onur Alp.